Olsun.
Edin. Abi YouTuber olmak çok kolay ya. Hemen bir maça giriyorsun abi. Hemen bir tane video çekiyorsun, hop çıkıyorsun ya. Hemen
Durdurmayacağım. Videolar, bugün videoyu durdurmayacağım.
Bir maça giriyorsun, hemen alıyorsun yirmi beş kill. Her aldığın kill her... Abi bla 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 diye bir YouTuber var. Her attığı maçta yirmi beş otuz kill alıyor abi ya. Abi kesinlikle öyle ya bu arada.
O ana durdurmayacağım. Durduracağız mecbur. Şimdi böyle bir geyik var abi bize karşı. Bugün kuaförde de beni tanıdılar, sağ olsunlar. Sağ olsunlar oradaki. Oradaki bir abi dedi ki sizin iş de güzel ha. Dedim niye? Oturuyorsunuz. Bir tane maç atıyorsunuz. Ana yükle YouTube'a. Aynen. Keşke öyle olsa. Keşke öyle olsa. Bir de bir de bir de şey sanıyorlar Caner.
Gerçek bir efsane mi gerçek mi? Ne
Herkes, bütün YouTuber'lar her maça giriyor, tek atıyoruz çıkıyoruz. Giriyoruz, hop kırk üç kill bugün yeter. Hop elli iki kill. Tamam bu video yeter. Hop yirmi dokuz kill, ah bugün az oldu ama neyse atalım. Oğlum manyak mısınız? Böyle olur mu? Mesela bak bu bugün çektiğim pati yapsın videosunu ben bundan iki hafta ne iki ay önce başladım videoya.
Üç buçuk ay önce.
Üç buçuk ay önce başladım videoya. Yarısını çektim. Sonra baktım güncelleme geldi. Her şey değişti. Paylaşmamıştım. Sonra bu gece yeniden çektim. Yaklaşık altı buçuk saatte çektim. Ki hani gameplay'ler falan belki daha kolay oluyordur. beş saat olsun da altı buçuk saatte çektim oğlum. altı buçuk saat ne ya? Saçını mı boyattın? Yo.
Yunus al. Ben de
Tamam güzel patlasın.
Bunlar dört kişi galiba.
Abi vuruyor.
Oy.
Ne diyorsun lan sen?
Herhalde
Keşke bu arkadaşa bir şey yedirip içirmeseydik.
Ben size nasıl on tane pası aldırtıyorum. İşçicik gibi alıyorsunuz, iyi izleyin. İyi izleyin. O parmağı alır bir tarafına şey yaparım ha. Hissettim parmak attığını. Oradan gördüm.
Yapmadım asla. Alihan playback alma sakın.
İyi izleyin. O parmağı alır bir tarafına.
Bunlar vardı.
Vardı.
Bu hangi video lan?
Altı geldi.
Gerizekalı.
Yürü abi yürü yürü.
Salak.
Yeni premium sandık videosu.
Arkadaşlar biz bu premium sandıkları falan canlı yayında çekiyoruz ya. Mesela Diego'yla da çektik geçen. Hala atmadık. Yani
sandık gitmeden bir gün önce atıyor.
Evet yani orada bir sıkıntı var. Ben hatırlamıyorum hangi video olduğunu. Sandık videolarına çok geç atıyorum. Bu arada Çato'nun gözü çok güzel çarpmış ya.
Altı geldi.
Gerizekalı.
Yürü abi yürü yürü, dal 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 kafa at.
Cem abi sola bak.
Abi bu inanılmaz ya. Bu inanılmaz ya.
Evet. Bu ne? Bu ne? Dur abi dur, iniyorum ben.
Abi bu kadar adamın aynı maça kendilerini denk getirmesi nasıl mümkün olabilir ya?
Artık silahlar var, silahlar var.
Silahları bitiriyorum.
Buraya bomba gelirse ölürüm bu arada. Tam parçası. Bomba.
Nani?
Daha sağ.
Aa!
Evet, ikinci bombayı da saklamış. Ya ikinci bombayı niye saklıyorsun ya?
Bu çocuğu çok seviyorum. Nix çok tatlı ya. Cihan seviliyorsun kankam.
Daha güzel atmalısın demeye kalmadı, adam ikinci bombayı atmış ya.
Bombanın deseniyle gözüktü ya böyle.
Gülmeyin arkadaşlar, tamam mı?
Gülünür oğlum buna, biz biz şu an yayında olmasak nere nasıl gülmüştük?
Ee,
Lan?
Lan seni, seni adam zannettim yemin ediyorum.
Oo!
Dedim abi ayıp.
Takla kick! Yavuz Selim abi ne biçim konuşuyorsun benim Apollo'şumla? Apollom ne dedi sana?
O nasıl bir laf ya? Neyse.
Canı sıkıldı Apollo.
Seni adam sandım falan.
Kardeşim. Kardeşim. Kardeşim kaç. Kardeşim kaç.
Lan Rezon ölecek. Aga be. Bombalar yağardı her gece. Biz olma. Ha yengeniz geldi. Cıbır hoş geldin. Let's go.
Yanlışlıkla oldu ya. Bizim Kuzey var bak, yanlıyor. Tokyo Drift. Ali buralara Tokyo Drift müziği falan koyarsın.
Ölüme gidelim dedin de mazot mu yok dedik birader.
Oğlum çok güzel olmuş lan.
Kayışlar göz kamaştırıyor bizim tofaşlar canım farımda.
Nasıl telif yememiş oğlum? Ya Barış şu köpekleri bırak lan, bu köpekler ne çekti senden, yazık oğlum. Atıp tutup durma ya şu çocuğu. Vallahi atıp.
Osurgan da yayıncı olarak sağ köpüş yazmış.
<laughs> Ulan sürekli şeyleri İmsi'yi çileden çıkartıyordu. Bu çocuğu da çileden çıkartıyordu. Garibim ya. Bak bak ne oluyor? Ne oluyor ama? Aa! Aa, benim acıdı. Bir dakika, slow modda izleyeceğim.
Buyurun.
Dur, slow'da izleyeceğim. Burası bacak mı? Bacağa gelmiş olabilir bence. Korktuğumuz gibi değil değil mi? Bacağa gelmiş.
Bakalım.
Doha bir F alayım. Allah muhabbet kuşu gibi geldi bana ama.
He? Ne yapıyorsun?
Ay gösterip durma be.
Abi biri daha geldi.
Aynen. Kardeşim. Kardeşim.
Ersin abi.
Efendim.
Ersin abi. Ersin abi. Ersin abi.
Sus lan! Sanki boşak bir basıyor çıkart
Kardeşim sizi vurmam lazım.
Gel. Ne oldu aslan? Aleykümselam. Derdin ne bakalım?
Bana ilk yüzde eksi yedirdiler.
Kim yedirdi?
Araplar.
Hangi Arap?
Hileci Araplar.
Hepsi hileci. Niye, niye hangisi diye soruyorsun?
Onları izlemeye geldim.
Bir basar mısın?
Basacağım.
Bir bassana.
Birazdan.
Ya şu Bulad'a da hiç yakışmıyor. Masum çocuğum ya. Vallahi ihale çocuğu hiç yakışmıyor böyle kötü kötü hareketleri ya. Baksana böyle atar gider falan hiç olmuyor ya. Yeni geldim abi, saçlar mükemmel olmuş. Eyvallah kralım, teşekkür ederim. Uncharted dört oynarız kardeşim.
Popülerlikleri atmayı unutmayın. Atoyu.
I D. Hoşça kal. Şurada yazıyor.
I D de burada yazıyor.
I D de şuraya.
I D burada. Arkadaşlar popülerlikleri atarsanız sevinirim. Atro'ya yetişiyorum.
Arkadaşlar benim kasım yok, o yüzden I D'nin sadece üç harfi üç rakamı gözüküyor burada.
Oğlum bir...
Kimi vurdular? Taraftan vurdular bunu.
Tamam biz de onu vuranı vuralım. Birader biz bir şey yapmadık. Biz de öldürecektik ama seni başkası indirdi. Kusura bakma. Bana da sıksa ya.
Ama göremiyorum.
Abi bana da vurdu.
Onu ne avradını?
Evet.
Oğlum Kozbi'ye benzemişim lan ben harbi. Vallahi benzemişim ha bir tık.
Benzemişsin ha.
Vallahi bir tık benzemişiz ha. Ama Kozbik daha yakışıklı ya. Vallahi. Hem o efendi çocuk bizim gibi değil ki.
Seni başkası indirdi. Kusura bakma. Bana da sıksa ya.
Ama göremiyorum.
Abi bana da vurdu.
Şuraya tipi çok iyi.
Mesela arkadaşlar motordan bir taktik vereyim size. Hızlı gidiyorsunuz ya. Örnek veriyorum. Arkaya geçiyorsunuz. Yattığı gibi inerseniz canınız gidiyor. Bir dakika.
Evde değil mi?
Evde. Aynen evde evde sağ.
Nick'e bak.
Kodum sana.
Oha Nick'e bak.
Harbi söylemiş.
Öyle nick alırsa koyarlar kardeş.
Ha kanka o vardı zaten ya. Biliyorum ki bunu. Ben de ne sandım ha. Oo.
Bu beta'da gelecek olan değil mi?
Havalı, havalı bir giriş yapabilir.
Eskisinde benim kanalda videosu var. Eskisinde sniper moduydu bu. Şimdi acaba yine sniper silahları mı olacak içinde? O dönem sadece sniper vardı.
Ne olur bu videolar. Bakın bu kadar uğraşıyoruz. Saat sıfır altı on sekiz. Saat sabahın altısı. Altı buçuk oldu. Daha ben uyuyacağım. Ne olur bu videoya. Tamam yeter lan bu. Şimdi.
Ersin abi, Ersin abi, Ersin abi, Ersin abi.
Efe a, kaç kere Ersin abi?
Kardeşim kusura bakmayın yani. Bak burada şimdi rakip.
Tamam bitti. Hadi bak ya. Çok iyisin be abi.
Arabada arabayı sürünce böyle etrafında arabayı ananızın nikahı ama. Piçlere bak. Namlu ucunu atın.
Bak burada çabuk.
Oha çok güzel olmuş lan.
Ma namlu ucunu atmazsanız sürmem arabayı. Çok da umurumda yani.
Test edeceğiz. Böyle dur. Evet böyle dur.
Bu arada bu arada bir tane diss atacağım. Buradan Kozmik Karıncamı. Benden video başlığını çalmış. Bir mermiyle iki kişi ölür mü?
Tam hizaladım.
<laughs> Kardeşim benim. Abim Kozmik bu arada benim. Beni YouTube'a başlatan adamlardan biridir Kozmik ha, haberiniz olsun. Kraldır Kozmik hakkında ileri geri konuşmayın.
Evet, ölmüyormuş arkadaşlar.
Bir A V M mermisiyle.
Oğlum Kozmik'e böyle montaj yapmayın, çok komik olur.
A V M bu sonuçta ve kafalarında kask yok.
Ha bak mesela geliyor.
Karbon mu deniyoruz Caner ona? Caner.
Tek mermiyle iki kişi.
Mer ha mermi birinin için. P U B G'de karbon olsa çok güzel olur ha. Saçlarına aşk oldum, eyvallah kral, teşekkür ederim.
Hiç yok değil mi? Geçmiyor mermi insan bedeni.
Yok.
Ha bak mesela geliyor.
Lan Nix olmuyor.
Şunun kabul et olmuyor ya.
<laughs> Nix kardeşim olmuyor işte.
Yani emaneti siz niye şey yapmıyorsunuz, riayet şey yapmıyor emanete, yani ne, ne denirse.
Ne bileyim yani ne diyeceksin, ne diyeceğine, deyip demeyeceğine hiçbir şey ne değer ne kim.
Evet şu an anladık kanka seni çok.
Ya siz anlayın ya, Allah Allah, beni yormayın.
Demin ne izledik oğlum? Oha! Vay! Ayıp. Ayıp ayıp. Bir şey diyeceğim, bu karalar hep bizi ghostluyor ya. Vallahi bak buralarda kendi ekibi kendini ghostluyor ya. Geçen gün de beni ghostladılar, onlar yüzünden beş tane Royal Pass kaybettim iddiada ya.
Olsun kafa atıyorum ya. Bana niye Q B O veriyor? Adama barrel veriyor.
Takım arkadaşım keşke takım arkadaşım olsa.
Oğlum burada gacı var gibi durmuyor mu? Gerçekte olan Barışçı kendi envanterini açıyor, Doğ üzülüyor. <laughs> Lan!
Ya!
Kıpşa vurdu.
Biri daha gitse.
Son bir.
Ha burada.
Son bir artık. Ya bırak niye?
Öyle bir şey var mı ya?
Öyle bir şey var abi.
Dur ben de zıplayacağım.
Vur ya. Vur vur kanka.
Şu akımdan nefret ediyorum ya. Böyle TikTok'ta görüyorum şekil şukul böyle bir şey. Biri tam bir yerden düşecek böyle selam aleyküm aleyküm selam. E düştüğü yeri göstermiyor. E ne anladım ben o işten ya. Tam merak ettiğim yer gidiyor.
Öyle bir şey mi var oğlum?
Ha, ben de zıpladım ödeştik bence.
Bunu izledik.